Yaptı.
Randevu da.
Şöyle durayım, böyle mi çekeyim?
Öyle de çekerim, böyle de fark etmez yani. İşte döndün hemen şöyle otur.
Gel.
Geç.
Gel kaptırak gel.
Gel koca karı gel de.
Gel.
Ölürsek bakarlar yavrum bakarlar.
Ben duvarın yanında oturmuyorum.
E otur canım, kaydediyor zaten bunu.
Hancıvayı da sen mancıvada
Şimdi bak, şimdi bu kaydettim, sizi gel bak geri seyrettireceğim bunu ben.
Şimdi
Gel gel.
He, Tahir abimle mi çek bizim abi.
Kafayı mı açayım şapkayla?
Ulan ne yaparsan yap işte. Serbest. Gel sen de hadi deden yanına.
Gel lan gel Haydar.
Gel Mayde, Mayde.
Haydar. Buraya gel lan.
He.
Çabuk. La gel şurada resmini çek.
Yine de Elif'in şey Yasemin'i çeksin.
He.
Şey diyeyim, o şey olursa güzel bir münasip bulak biz orada. Şöyle memur bir şey bulursak iyi bir şey.
He.
Ben vallahi şöyle bak yaşta uygunum. Öyle bir şey olmazsa ben sana da getirdim bunu.
Tamam.
He, geldi geldi de almadı.
Değil mi? Vermemiş olsaydı, evde olmuş olsaydı ben sana da alırdım.
İki tane
Olursa yaz.
Oğlanı münasipli da geldi ya iki tane çocuk olmuş.
Şey değil mi? Onu yani aklımızda olsun yani. Ben şey dersen yani abur cubur getirmem.
E ola öyle olur mu ya?
Ama şey olsaydı işte.
Yani olmasa ben sana şey olmasaydı bizim Samet'in arkadaşın abisi kız arıyorlardı.
He?
Kız arıyorlardı. Bak bekar olsaydı ona da alırdık. Çok iyi tek bir olan. Olanın kendi tornacı Ankara'da. 1 milyar 800 milyon maaş alıyor. Oğlan çok iyiydi.
Diyorum ya.
İşte hoca gitti ya o da münasip bulacağım o zaman. Ya kız da küçük ya.
Ya çocuk neyin hepsi.
Yasemin gelin şuraya oturun da bir de siz alsın. Mayde'yle bör bör oturun gel.
Gel lan gel kız gel. Kostunun torunu.
Oturun gel.
Bastım. Bacıyım koruma oluyor.
He olsun. Kostunun torunu, Haslı'nın torunu.
He.
Hasta duruyor da biliyor.
Öyle dürzü ölmedi. Eniştem öldü de ölmedi dürzü. Ne öleceksin o öyleydi. İyi kötü zekatın yanına vardı. Rahmata takılıyordu.
Ay namussuz.
Yazık sen işte.
Zeket iyiydi.
Zekat adamıydı lan.
O da rahmetli.
Vallahi deli doluydu ya iyi.
Kurcabayında.